Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Ah Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Şimdi biz hazır tahtamız ortadayken arkadaşlar size ne çekmek istedik?
Adam asmaca.
Evet, hazır mısın?
Bir dakika.
Çekelim mi?
Hazır.
Herkes istediği şeyleri yazsın bence kağıtlara önce.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Evet. Selamlar arkadaşlar. O zaman hemen tamam.
Ben bir kağıt getireyim.
Ee, hemen ee, sen de varsın. Bu sefer sen derinle oyna ben sizi çekeyim.
Nasıl yani?
Adam asmacıdan. Daha öncekinde ben oynamıştım.
Tamam.
Sen istediğin...
Bir anda insana kamera çevirme ben kamerayı alıp çekeceğim diye beklerken sen bana kamerayı çeviriyorsun.
Evet Hasan. İstediğin üç şey.
Evet bir dakika.
Derin üç tane bir şey yazacaksın tamam mı?
Peki ben ne isteyeceğim?
Ne istedin sen sen biliyorsun. Ben nereden bileyim? Üç tane bir şey isteyeceksin derine yazacaksın. Üç tane ne isteyebilirsin? Bana söyle bana söyle.
Hmm, öpücük.
Ya hayır somut bir şey.
Ne alacak ki bana ne yapabilir? Gene olan bana olacak.
Ya ya tamam almalı vermeli olmasın. Bu sefer eğlencesine olsun.
E peki tamam.
Telefonun ekranı kararıyor.
Tamam ben düşüneceğim bir şeyler o zaman.
Üç tane bir şey.
Tamam.
<laughs> Ne istiyorsun? İlla almamız gerekmiyor. Ne istediğini söyle.
Anne altı tane yazıldı.
Tamam.
Kapıyı kapat derin. Kapıyı kapat.
Gün bo gün boyu uyumak.
Somut bir şey.
Hayır söylemesin kağıdı.
Kalem. Kalem mesela.
Ha, ben onu orada tahtaya yazacağım değil mi? Pardon
Evet.
Ah.
doğru tamam tamam. Tamam ayarlayayım ben onu dur.
Tamam. Hazır mısın?
Evet pe- peki benim katlama şekli.
Yazdın mı?
<laughs> katlama şekli. Altı şekilde.
Bana ver o zaman. Bana ver o zaman.
Hayır.
Ben bakmayacağım. Video çeken benim.
Hayır ben ım,
Unutursan diye mi? <laughs> Unutursun, unutursam diye mi yazdın?
evet.
Tamam hadi. İlk kim taş kağıt makas yapın.
Tek tek.
Hı?
Tek tek.
Tamam.
Tek de bitir diyor.
3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Evet tamam.
Bura ayrı.
Kızım birazcık
Biraz büyük yaz. Hani daha önceki videoda da söylemiş ki evet. İki harfli.
Tamam.
Tamam iki harfli. Ay iki kelime.
iki harfli.
İki, <laughs> iki kelime arkadaşlar.
Su.
Evet. Hasan harf söyle.
Hmm. Niğde'nin N'si.
Ne var mı?
Nasıl yok ya?
Evet.
Şöyle.
Adamın kafası çıktı meydana.
Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si dedi. Bir saniye arkadaşlar kapıyı kapatayım ses geliyor.
Da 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 da.
Var mı? O da mı yok?
Adana'nın A'sı.
Adana'nın A'sı dedi Hasan. Evet A sadece burada var.
Başka yok mu aşağıda?
Başka yok mu? Başka devam et.
Muğla'nın M'si.
M.
M'si.
Evet M de başta çıktı. Var mı bir tahminin? Yok mu? Yok. Hadi harf satın al.
Hmm.
Evet. Mehmet Ali Bey harf satın alabilir miyiz?
Edirne'nin E'si.
E var mı? E de yok. As as as.
İzmir'in I'si.
İ, İ dedi.
Ne Oğlum bari.
İyi de çıkmadı. Ben bile şu an düşünemedim. Ee, ne olabilir? Bence harf satın al.
Goller goller.
Düşünüyorum ya bir saniye sakin olur musun? Nasıl bir sunucusun sen ya?
Harf satın al. <laughs> Sabırsız. Tahammülsüz.
Arkadaşlar bacağım.
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor mal falan diye.
Aa!
Evet hadi. Harf satın alsana ya.
Ma- MacBook ya.
Doğru mu? İnanmıyorum.
Düşünüyorum bu ne diye ya MacBook.
MacBook. Evet.
Buldum ve almıyorum. Osman, Osman beni 60'lık mı yapacaksın?
Evet şimdi Hasan sen geç.
Sinirlerim dağılıyor.
Kesinlikle derim bilemeyecek. Bu arada bilirsem senden alırım. Haberin olsun.
Benden al neden alacaksın?
Niye benden niye alınıyor?
Adamı desin.
Senden alınacak.
Bana ne canım ya?
Ne demek bana ne canım? Ben bilirsem kim bana alacak?
Anne senden alınacak.
Kendin alırsın. Sağ cebinden al sol cebine koyasan. Oho sen ne yapıyorsun çocuğuma böyle?
Hadi bakayım.
A.
2, 4, 6, 7 harfli ikinci kelime. A çıktı. Şunları sil.
E.
E mi?
E de var.
Yok.
E yokmuş. Evet adamın kafası meydana çıktı.
Bir dakika.
Tamam derin çok takılma noktalara.
Evet E.
E, E on, başka harf söyle.
E mi? Yok dedik ya.
İ. İ.
İ var mı? Vardır hadi ya. Evet.
Ha bir daha söyleyeyim. M.
Ha bir dakika pardon. Şurada bir A daha varmış.
M dedi.
M.
M mi?
M.
Derin.
Maalesef.
Söyleyeyim mi? T söyle. Aklıma T geldi.
T.
Ne?
T. T.
Ay sen niye aynı oluyorsun ya?
Az öncekinde sen de olmuştun. Ne oldu?
T.
Kesildi sesin. Ee, Ne ya bu derin? Tati.
Tatil diye düşündüm ama değil.
Tamam derin harf satın al kızım.
İnşallah öyle yazılıyordur ya.
Nasıl öyle yazılıyordur?
Demek ki İngilizce.
Şu an emin olamadım.
Ne?
Ne dedi?
Ne?
Ne?
Ne mi?
Evet.
Evet. Bu ne derin?
Yanlış yazdıysan saymam bu arada.
Ben öyle yazılıyor diye biliyorum.
Tamam derin harf satın al.
S.
Her hası yok de. Ha vallahi. İki eli de yapıyor muydu?
Hayır.
Hayır tekel yok artık. Derin harf söylese.
I.
Ya derin gidiyorsun ı söylüyorsun ya ı olur mu burada?
Yok. Yıktır.
L.
Lüleburgaz'ın L'si mi?
Evet.
Hı.
Yoksa Rize'nin R'si mi? Ne?
Neyin L'si?
Rize'nin R'si mi dedim?
Ha.
Ben L mi R mi anlayamadım.
Em, R.
N.
R de yok.
P.
P dedi.
P. P. Plan.
Plan.
Bir dakika.
Ne olabilir arkadaş?
Ben bir...
Plak.
Ne?
Plak.
Yok. Plak dedi. Burada K'yi söylemiş oldu değil mi?
Hayır söylemedi ama.
Düşünüyorum. Düşünüyorum. Bak aklımdan değil dışından.
E, Plan. Bir saniye sen sallanma. Ee, derin ne olur plan?
Burada tatil ge-
Hiç akıllarına gelmez arkadaşlar.
Ay
Lügatlarında böyle bir şey yok yani.
Ne yaş?
Ü.
He?
<laughs> Derin buralarda ü olmaz artık.
Rina, rina, rina da cumba
Daha gözü kaşı var. Şeyi söyle derin. Yardım edeyim. S de derin bakalım.
S.
S mi?
Stati. Ne bu ya?
Bir daha alalım.
Stati. Biraz oyunda falan oyunda falan bir şey mi?
Arkadaş diyorum ya lügatlarında yok böyle bir şey.
Tamam.
PlayStation.
Aferin kız sana. Aferin.
Ya oldu da paşa. Paşam la paşam. Paşam paşam.
Ne güzel PlayStation alacaktık ya. Bir dakika ama orada tamamlamış olmuyor muyuz?
Hayır daha kaşı şey gözü var.
Tüh.
Derin son dakika. Aferin anneciğim sana çak. Aferin kızıma.
Bir dakika bir düşüneyim. Evet.
Evet hadi hangisini yazacaksın Derin?
Şöyle kafamdan geçeyim.
Beyin bedava ya. Bedava bak.
Hadi Derin hızlı. Evet.
Ne ya? Bunun istediği bir şey vardı aklıma geldi.
2, 4, 6 harf. Evet. A. Ay A.
Hayır.
A dedi annem. Annem dedi ben demedim.
Anne ya.
Pardon ya. Hadi başla diyecektim yemin ederim. Ben daha önceki oynadığımda da kahve makinesini ağzımdan kaçırmıştım değil mi?
Hadi.
Değil mi?
Evet.
Cıcırdama.
Niğde'nin N'si.
Ne dedi baban?
Ay yapamadım.
Ayağa kalk anneciğim. Ha, öyle otur.
Bir dakika bir dakika. Babamın koca kafasını çizelim.
Şişman bir adam asacağız.
Ağzını kırarım seni.
Şişman.
Ee, ne dedi?
Ee, sen 29 tane harf var. Yarım saat düşünüyorsun.
Dedi.
Telefonum patlayacak yemin ederim çok zor tutuyorum.
İzmir'in iyisi.
Ne?
O kadar ısındı.
İzmir'in iyisi.
Dokunur musun telefonuma şuradan? Bir dokun.
Şöyle.
Aşırı ısındı.
Yanıyorsun şu anda.
Bir dobiş.
Muğla'nın M'si.
Derin Naz o ne?
Ya ben de.
Muğla olmasın bir sefer. Manisa'nın M'si.
Aynı şey değil mi?
Hasan bak ekranım karardı gördün mü? Böyle oluyor.
Kızım o, o göbek ne?
Evet.
Ee,
Tamam.
Gel.
Edirne'nin E'si. Yok Edirne değil.
Ay Edirne dediler.
Söyledin. Söyledin. Saymıyoruz söyledi.
Değil diyorum. Mızlıyorsunuz ya.
Tamam. Derin az bacak çiz. Babanın bacağını çiz. <laughs> Evet harf söyle.
Arkadaş bu ne ya?
Hadi.
Ya R, T, S, N söyle bir şeyler.
A, B, C, D, F, M, G, H, G, K.
R- Rize, Rize'nin R'si.
Derin anneciğim bütün
Ne
Ne var hayatım burada?
alfabeyi...
Yok.
Alfabeyi saydım ben.
Emin misin? Daha 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hasan kaplumbağa gibi gözüküyorsun burada.
Değişik bir şey çizdi oraya da. Ee,
Hadi canım. Hadi canım.
hı, tamam be canım.
Ha ha. Şu ana kadar bilmiyor arkadaşlar.
Hasan ya.
Son.
Sadece A.
Son 3.
Bir saniye bir saniye. Ortada bir tane A harfi çıktı. Onunla düşünüyorsun. Harf söylesene çocuğa bekletiyorsun.
Son.
Pırasa'nın P'sı.
Aynen vallahi.
Ya ayrıca bunlar çocuklar izliyor. Pırasanın pası denmez. Düzgün konuş.
P'si.
Evet.
Evet son.
Hasan seri bir şekilde harf söyle.
Ee, Samsun'un S'si.
Son iki tane kaldı. Her canım benim aynen.
Yok abi bu harflerle oluşmuyor herhalde. <laughs> Başka bir şeyle. Rakam falan mı var kızım burada? Hani 3, 5, 4 falan bir şey söyle.
Tamam sadece ağzın kaldı Hasan.
Trabzon'un T'si.
Ağzın kaldı.
Aşkım imkansız ya.
Bir tane de burun yapsın, bir tane de burun yapsın.
Ney? Burun ya.
Yazıcı.
İğrenç bir harfler.
Evet. Şimdi bu videoda babasından.
Yazıcı zaten borcum vardı. Alacaktım sana.
Tamam bir sözünü alalım mı? Yazıcıyı ilk fırsatta alıyor musun
Ama
Alacağım zaten.
derine?
renkli, ama renkli.
Tamam alacağım da çocuğa geçen seneden beri alacağım diyorsun.
Tamam söz.
İki yıldır.
Tamam. Evet. Söz mü?
Ay,
İlk fırsatta getireceksin. Bunu da arkadaşlara ben ispat edeceğim, göstereceğim.
renkli yazıcı.
Tamam.
Renkli yazıcı istiyor. Derin hazır mısın?
Aynen bak ben cheese. A.
Hazır mısın?
Let's go.
Evet. Hazır. Bu bir saniye anneciğim sen sırayla başla A, B, C, Ç diye.
Harf alayım.
A.
A.
Bu ne ya çocuğa yazmışım böyle.
Herhalde İstiklal Marşı'nı falan yazdı.
Herhalde İstiklal Marşı'nı mı yazdı?
Veya andımızı falan yazdı.
Evet. Derin kameranın kadrajında kal aşkım.
E diyor ki.
Ne ki?
E.
E.
Ya şey.
E K diye okuyor.
Şehirlerle söyler misin lütfen?
E.
Erzurum'un E'si.
Yok.
E. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Derin harf söyle aşkım. Harf söyle.
Canım İ.
İyi mi?
İyi dedi. Seri bir şekilde harf söyleyin ya.
İzmir'in İ'si.
Çok yavaşsınız. Ben bu kadar yavaş olamıyorum.
Ne diyor anlamıyorum ki.
Hadi ben söylüyorum dediğine R. Rize'nin R'si.
Bilemiyorum. Bütün harfleri çıkar buradan.
Trabzon'un T'si.
T.
<laughs>
Gel sen oyna.
T.
Ya çok,
T.
T mi?
T ve T.
çok yavaşsınız.
Anne yaktın beni.
Sinirlerim bozuluyor.
I.
Derin az I ne, I ne ya? I var.
Kapak olsun. Evet.
P.
P dedi ve P çıkmadı.
B. V.
Yemin ederim B demedim M demişti.
M M M
Bir susar mısın lütfen? Vallahi oynamam ha. Sen alırsın bunu.
M M M M
Ne? M. Ko-
Karnım ağrıdı gülmekten.
Yok der.
Tamam.
Ne?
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 Ne mi?
Midenin neyse anlamıyor musun?
Tamam.
Allah Allah!
Bu ne ya?
L.
Ne?
Le.
L L.
Lüleburgaz. Lüle.
Kızım harf ilçe şey il.
Lüleburgaz'ın L'si.
Bu ne ya? Bil.
Bilgisayar.
He tamam hadi burayı.
Ama orada iyi varmış bak yazmamışsın.
He bilgi sa ya evet.
Ne bilgisayarı?
Ulan bir dakika bunu da yazmam lazım o zaman.
Evet.
Tamam.
Ne bilgisayarı?
Ne bilgisayar? Vallahi çizerim.
Bir şey, derin bir şey yaptın mı?
Vallahi
Bir şey yaptın mı?
Hayır ben
Ne bilgisayarı dedim.
harf söyle canım.
Harf söyle.
Eee, U.
Daha çok harfim var. U mu? Biliyor o.
Evet.
Benimle eğlenir ya.
Aa daha galiba U der.
O diyor. <laughs> Oyun bir.
Ay ama beşin. Aa, aa, aa,
Arkadaşlar ama haksızlık. Bunlar iki kişi oynuyor.
Tamam.
Ben tek oynuyorum.
Ya sus ya. Senin kalıbına bak bizim kalıbımıza bak.
Saymıyorum. Kabul, kabul etmiyorum abi.
Neden aynadan kendine bakıyorsun Hasan?
Kamerada nasıl çıkıyor?
aa.
Tamam hadi. Derin. Derin tamam şımarma.
Evet.
Hadi tamam derin son.
Vay ben ölem ölem.
Derin son sen çiz hadi. Hadi son sen çiz.
Tamam.
Baba.
Pardon.
Anne babam sinirden
Hadi kalemimiz bitecek. Kalemimiz bitmeden hadi.
Son tur değil mi?
Son tur. Derin de yazsın bitiyor.
Lan benim aklıma bir şey daha getirmem lazım.
Tamam hadi Deroş'um yaz.
Az daha kişi kelimeyi yazıyorsun.
Anneni çekme kızım o konuda. Evet harf satın al Hasan.
Adana'nın ağası.
Bana öyle söyleme. Direkt A diye söyle. Benim ağlamam var çünkü.
Ben diğer illerde arkadaşlar var ya onlara da böyle selam olsun diye iller.
Hadi.
İstanbul'un iyisi.
Derin çok terledin. Sucuk gibi oldun.
Çok sıcak ya.
Evet İstanbul'un iyisi.
Kastamonu'nun K'si.
Bir dakika.
Tamam hadi. Yazar artık.
Emin misin?
Son karar.
Bak ben sana bir fikir sunmuştum.
Bir şans vermiştim de.
Sinop'un S'si.
He?
Sinop.
S.
Benim, ben de bunu algılamıyorum.
Ben de buna tutuluyorum
S var. O. Hem de iki tane. As bayrakları. As as as.
Bence de as bayrakları. Hmm.
Aa ben az önce telepatide bayrak çizecektim ya unuttum.
Hadi.
Tamam.
Seni bekleyeceğiz.
Giresun'un G'si.
Giresun'un gezisi. Aferin sana.
Giresun'un girişinde Giresun yazıyor da çıkışında niye Çıkasun yazmıyor?
Pardon. Bu benim esprimdi.
Aroma best cheese.
Ee, ne diyebilirim?
Arkadaşlar bakın bekliyorum. Sadece bekliyorum. Çok zevksiz gidiyor oyun.
Muğla'nın M'si.
Hadi Deroş.
Yok canım
M de yok. Hasan harf satın al. Hasan T, Ç bir şeylerde.
Ee, ne?
T, Ç bir şeyler.
Aa 5 lira.
Trabzon tersi.
T 20 lira. Evet.
<laughs> T 20 lira dedi. T.
Al dedim. Satın aldım. Evet hadi.
Daralıyorum. Bunu alıyorum.
Evet.
Niğde'nin nesi?
Ne var o?
Şans.
Hayır. Şey demiş oldum.
Derin Naz hayır sen karışma.
Demedim öyle.
Hadi. Görüm saat seni bekliyor be.
Derin Naz yanlış yazdın.
Hayır. Hayır. Dedi, düşündüğün değil anne. Değil.
Hasan gözlerini kapatır mısın bir? O derini düzelteceğim. Senin için düzelteceğim.
Hmm.
Gözünü kapat. Derin ikinci kelime şu mu?
Hayır.
Ha tamam o zaman. Kalk Hasan. Tamam Hasan. Hasan hadi. Harf satın al. Ya bak çok sessiz oynuyorsunuz.
Düşünüyorum.
Ya düşün düşün.
Boktu işin. Düğüt orası.
Ama çok düşünüyorsunuz. Oyunun tadı çıkmıyor.
Abi şans orası.
E tamam şu an o zaman başka düşün yani.
Hayır.
Şan, şan, şey, Şırnak'ın şeysi. Nasıl şans değil mi ora?
Değil.
Değil.
Hayır.
Hans mı? Ne?
H demiş oldum.
Demedim öyle bir şey.
Aa ben şeyini çizmedim.
Şans, mans, mans, çans, yans.
Evet gözü. Hasan son.
Son.
Son hakkın bir harf söyle Hasan artık.
Evet yapamayız. Hadi. Ya yarım saat.
Z de Z de Z de Y de.
Ya çok baskı altındayım ama ya.
Söyleme.
Zans, yans, yok.
Hadi. Söyle bari.
Bans. Dur ya düşünüyorum.
Ya.
Cans, cans.
Ya Hasan Z diyebilirsin Y diyebilirsin.
Ya bir susar mısınız? Ben ne diyeceğimi bilmiyor muyum? Ben kaç sene okudum?
Bilmediğin için yardımcı oluyor.
Dans, dans, dans.
Evet ilk kelime dans.
Sonunda buldum.
Yani yuh artık ondan nasıl?
Altta D var mı? Yok değil mi?
Var.
O zaman.
O da D mi? O nasıl D derin ya?
Aa, boş ver.
Dans.
Dans odası.
Ya!
Rina, Rina, Rina da cumbarlı gane gane.
Son bir tane. Ay kalem nereye gitti?
Ya ben o kadar e, uğraştım babam bilemesin diye.
Arkada.
Hadi diyorum uğraş hızlandırıyorum ama sen yavaşlatıyorsun.
Allah'ım bir ağız kalmıştı ya Rabbim.
Evet tamam bitti bence hadi. O zaman e, bu oyundan evet bu oyundan Derin Yazıcı kazandı.
Bu durumda bir tek yazıcı borçlandık. Aa bendeydi sıra ama şimdi.
Tamam bitti artık yeter video çok uzadı.
Ne benim hakkım yok mu?
Derin kazandı zaten.
Ben o zaman videodan sonra oynayacağım onu.
Oynamayacaksın hiçbir şey. Hadi yemek yiyeceğiz.
Ben hayır kazanacağım.
Evet arkadaşlar videomuza like atın. Hemen hemen like atın. Hemen hemen yorum yapın.
Senin kağıdın nerede?
Arkadaşlar benle daha fazla video gelsin istiyorsanız like'lara abanın.
Ve eğer ki bu videoya
Bundan sonra videolarda Hasan abi daha çok görmek istiyoruz. Gülüş abla sen biraz dinlen.
Kağıdım nerede?
Hasan abi video çeksin istiyorsanız benim <laughs> için videolara bol bol like atın, yorum yapın.
Arkadaşlar Güler abla sen dinlenme de Hasan abi de arada bir ko- oynasın diyorsanız 500 like istiyorum hadi.
En son
Ben de bin like bekliyorum.
Hayalim, hayallerim, hayallerim Paris, yaşamım, yaşamım Somali.
zaten ben tatile gideceğim. Keyfimi yaşayacağım.
Ya hadi, hadi arkadaşlar görüşürüz.
Pa çalışın par.
Bay bay.